Arkadaşlar. Deniz bu ne etmişsin? <laughs> Harflerse ne takmış? <laughs>
Yapmamış onu sapma, ben oraya koydum.
Aa, bu ne be? Adı bunların ismini hiç bilmiyoruz Deniz.
Küçük adam. Bak araba.
Ben de bunlardan bin tane var.
Bak su ara, o yogurttur. Bak su araba.
Evet.
Bunlardan bin tane var bu. Bu bir oyuncak dükkanda bin tane var bu oyuncak.
Aa, Deniz bakalım garaja Deniz. Arkadaşlar aslında Deniz'in garajının içi. <laughs> Buyurun buradan bakın. Aa, bakalım. Roy.
Toy.
Bu Poli.
Papali.
<laughs> Arkadaşlar Poli'ye pembe. <laughs> Poli'nin ellerini kaybetmiş arkadaşlar.
Papalo dedi.
Kollarını. <laughs> Poli'ye pembe kullanıyor. Zeka küpü. Aa, bunun adı ne Deniz?
Amber.
Amber. Aslında bu Amber değil Deniz.
Amber.
Amber'dır ha.
Hı.
Amber.
O polis araba.
Yok. Ay bu Amber'dır da.
Amber'dır bunun adı.
Yo
Ha.
Bu robota dönüşmüyor mu Deniz?
yo yo yo.
Dönüşüyor.
Diyelim ki ambulanstır, ambulans.
Dönüştürsen robota. Ambulans. Evet.
Ambulansın adı Amber'dır da.
Evet.
Ambulansın adı ambulans.
Arkadaşlar bu da polis arabası değil mi Deniz he?
Polis arabası.
Polis. Yoksa he polis arabası.
Onlar kimseleri vuruyor değil mi?
Deniz Tayo takımın nerede Deniz? Sen Tayo takımın tamam idi.
Bir tane poşete yaptım da onu bulamıyorum. Dün yazmıştım.
Aa, bu da Tayo takımından. Aslında Deniz biz bundan oyunlar kuralım çok güzel ve her defa birinden oyun kurup oynayalım.
Markaya dönüştüreyim mi?
Dönüştür markerda görelim Deniz. Markerda dönüştür. Poli.
Ben havuz.
Dönüştür Deniz robot şeklinde.
Benim havuzum.
Aa, Melisa'nın. Deniz sen bunları hepsini robot şeklinde düz. Bakalım ayakta. Aa, ayağı koptu.
Su.
Ben
<laughs>
İki
şöyle.
Bakalım.
tane su.
Bakalım sen onları düz Deniz. Bakalım Melisa ne oynuyor.
Bak iki tane su.
Aa. Evet Melisa'da da süt. Bu süte benzemiyor Deniz. <laughs> Melisa bu başka bir şeye benziyor. Niye Melisa bu süt değil.
Düş, duvar süsleri.
He evet bu başka şeydir Melis. Bu da Barbie. <laughs> Minik Barbie'miz arkadaşlar.
Bak pazar Windows'u.
<laughs> Amber yarım Amber.
Yara bendim.
Evet
Yara bendim.
arkadaşlar.
Bitti.
Hepsini Deniz. Ve o kenarlarını temizledi. Orayı göster seçilsin de anladın mı?
Bak bir tane de kedi seçin.
Evet. Bakalım Deniz ne yapmış.
Aman aman.
Hepsini yaptın Deniz.
Ya bu nereye gitti bir anda ha?
An Amber'da koy Deniz yanına.
Ay yüzüstü düştü poli.
Polimiz neden öyle? Aslında arkadaşlar biz Deniz'e büyük toptan satış merkezi.